Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün sizlerin isteği doğrultusunda yıldızname bakmaya karar verdim. Umarım ki hayrınıza olur. Umarım ki güzel bir açılım olur sizler için de. Tüm dualarım gerçekten sizler için. İyi niyetlerim ve dualarım sizler için. Alma verme dengesini koruyabilmek amacıyla da videolarımı beğenmeniz ve abone olmanız yeterli olacaktır. Tüm zil bildirimlerini açarsanız da benden haberdar olabilirsiniz. Aşk, iş, sağlık, geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğe bakmak istiyorum. Arkadaşlar ben yıldıznamemi açtıktan sonra baş ağrısı, biraz böyle üşüme isteği de olabilir tabii ki. Biraz böyle ruhsal olarak değişiklikler yaşayabilirsiniz. Bu gayet normaldir. Onu da buradan söylemek istiyorum. Heyecan da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bireysel açılımlara gelmek isterseniz videolarımın altında açıklama bölümü var ve orada linkleri bıraktım. Yani WhatsApp'ımın ve Instagram'ın linki var. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma da bakım yapabilmekteyim. Evet arkadaşlar. Evet. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Arkadaşlar açar açmaz hanenizi görebilmekteyim. Yani haneyle alakalı olan bir sıkıntı göründü. Uzun zamandan beri içinizde barındırdığınız bir yaranız var ne yazık ki ve o yarayı bir türlü kabuk bağlattıramamışsınız. Net bir şekilde kabuk bağlattıramamışsınız. Bu nasıl bir kişi, bu size yarayı veren kişi nasıl bir kişiymiş? Esmeri yakın, buğday benizli, ince vücutlu, güzel göz ve kaşlı olan bir insan. Yüz hatları diyor belirgin, çok akıllı ve mal varlıklarına çok fazla önem verebilen bir potansiyeli olan kişi olarak belirtiyor. Ve bu insan gerçekten geçmiş dönemlerde baktığımda çok fazla sizi çöküntüye uğrattığını görebilmekteyim. Bu sizin eski eşiniz olabilir ya da akrabalarınızdan bir kişi olabilir. Gerçekten suistimal oluşturmuş, gerçekten sizleri çok büyük hayal kırıklığına uğratabilmiş. Bu yüzden de Biraz böyle o kişiyle alakalı dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrardan bir geri dönüş isteyebilir, tekrardan bir geri dönüş kendi kendine düşünebilir. Ama siz o geri dönüşü onun hevesini daha doğrusu kursağında bırakacaksınız. Çünkü ben burada gördüğüm kadarıyla o insan size tekrardan gelirse hayırsız olduğunu görebilmekteyim. Kesinlikle elinizin tersiyle itin ve kendi yolunuza bakmaya devam edin. Çünkü bu insan çok fazla böyle umursamaz bir yapısı var. Kendisinden başka hiç kimseyi sevmeyen ve hiç kimseyi düşünmeyen bir yapıda. Sadece diyor olursa kendi iyiliğim, kendi maddiyatım ve kendi ruh sağlığım. Geri kalan herkes benim için dışarıda kalan, hani derler ya dış kapının dış mandalıdır diye, dışarıda kalan insanlar diyebilir. Hastalıklarınız var. Şu anda sağlık probleminizin çok iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. Sağlık problemleri geçiriyorsunuz. Geçirmeye devam eden arkadaşlarım var ise sizin sadece tek korkunuz yalnız başınıza olmak, yalnız başınıza vefat edebilmek, bundan çok çok korkuyorsunuz. Yalnızlık gerçekten sizi çok ürpertebiliyor açıkçası. Ama şunu çok iyi bilin ki yalnız da kalsanız ya da yanınızda bir insan olsa da eğer ki nasip ve kısmette öyle bir şey var ise kaderinizde bunu elbette yaşayacaksınız. Hani yalnızlıktan korkmayın lütfen. Yalnızlık Allah'a mahsustur derler ya. Aynen o şekilde kesinlikle korkmayın. Bir insana, tekrardan söylüyorum, acımışsınız, bir insana üzülmüşsünüz, bir insana yardımcı olmuşsunuz ve o insan sizi yarı yolda bırakmış ve siz tanımamazlıktan bile gelebilir. Dönüp de hani siz kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Vay be, insanlara bakın ne kadar nankör. İnsanoğlu nankördür, çiğ süt emmiştir arkadaşlar. Bu böyledir. Ve siz bu insana verdiğiniz parayı, pulu geri alabilecek misiniz? Alacaksınız ama çok zor bir süreçten geçeceksiniz. Maddiyatla alakalı, maneviyatla alakalı zor bir süreçten geçeceksiniz. Siz verdiğiniz parayı almayı sevmeyen ya da istemeyi sevmeyen insansınız. Ama siz istemedikten sonra vereyim, işte ayıp, günah bilmeyen bir insan. Şu anda vicdan rahat mı? Hayır değil. Evet, mal ve ticaret konusunda şu anda mesela ticaret yapmak istiyor olabilirsiniz ya da bir yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz. Tabii ki Bitcoin'ci arkadaşlarım da var. Onları da biliyorum. Aslında onlara göre de şunu söylemek isterim. Ocak 23'ten sonrasını bekleyin. 23 Ocak'tan sonra gerçekten eliniz açılacak, eliniz bollaşacak ve yaptığınız yatırımların çok güzel bir şekilde karşılığını alacaksınız. Dediğim gibi 23.01.2023'ü beklemeniz gerekiyor. Net bir şekilde. Kardeşleriniz de sizi çekemeyen, sizin kötülüğünüzü isteyen, kardeş deme ispat şahit Yani derler ya, kardeş demeye ispat şahit lazım derler ya, aynen o şekilde kardeş değil de hayatınızda aslına bakarsanız kalleş olan insanlar çok fazla var. Sizin iyi olmanızı istemeyen ya da sizinle bir mahkeme davası ya da bir mirasla alakalı olacak anne ya da babayla alakalı olan bir tartışma, bir şeyler vesile olmuş ve siz o kan bağınız olmamış olsa aslında birbirinizi tanımayan iki yabancı haline gelmiş olabilirsiniz. Çünkü kardeşlerinizden bir tık uzak durmanız gerekiyor ya da kardeşinizden bir tık uzak durmanız gerekiyor. Çünkü ben burada kardeşinizin size karşı bir zararı olacağını, maddi ve manevi zararı olacağını net bir şekilde gözlemlemekteyim. Burada zaten görünüyor. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim, iş konusunda arkadaşlar bir işe başlamak istiyorsunuz artık, yani bir işin ucundan tutmak istiyorsunuz. Kendinizi daha çok geliştirmek, kariyer konusunda, iş konusunda daha çok bütünleşip bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve bazı planlarınız var. Hayata dair olan bazı plan ve projelerinizin olduğunu görebildim. Yıldızınız bu konuda gerçekten yüksek. Kolektife niyet almaktayım ve yıldızı yüksek olan arkadaşlarım için. Yıldızınız yüksek. Düşük olanlar da yükseltsin inşallah yıldızlarını. Bol bol meditasyon arkadaşlar dinleyin, o yıldız yükselecek, emin olun. Evet, iş yapmak istiyorsunuz. Bir ortak, yani bir kişi ortak olmak ister ise size, o insandan uzak durun. Ortak bir iş yapmayın. Yıldıznamemizde ortak olacak olan işler var ise bunları kestirip atın diyor. Kesinlikle ortak olmayın kimseye, kimseye güvenmeyin ve yarı yolda kalacağınızı söyleyebilirim. Bir devlet dairesine başvuru yapan arkadaşlarım, kaderinizde bir devlet dairesi görebilmekteyim ben burada. Ve o kaderdeki devlet dairesi sizi ebediyete taşıyacak. Ebediyetinizi tertemiz bir şekilde sürdürmenizi, yaşlılığınızı sürdürmenizi sağlayabilir. Ve bu bağlamda da olacak olan işleriniz var. Kendinizi, rızkınızı, nasibinizi bol bir şekilde düşünün ve kendi kendinize çok güzel meditasyonlar yapmanız gerekiyor. İşte benim param bol ya da ben işte çok büyük bir kademeye geçeceğim diye kendi kendinize olumlama yapmanız gerekiyor. Ben size öneride bulunacağım. Hanenizin içerisinde çok fazla bir ağırlık olduğunu görebildim. Alıp alıp kendinizi dışarıya atıyorsunuz. Alıp alıp kendinizi dışarıya atıyorsunuz. Yani bir türlü evin içerisinde oturmadığınızı görebilmekteyim. Evin içinde oturmak istemiyorsunuz. Ve bu evin içinde oturmak istememenizin de tek sebebi hanenizin içerisinde bulunan gözlerden kaynaklı ve hanenin içerisinde olan bazı blokajlardan kaynaklı olduğunu söylemek istiyorum. Ben size şimdi şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar, her derde deva olan biliyorsunuz Felak suremiz ilk Kur'an-ı Kerim'den ilk düşen suremizdir.
Şöyle söyleyeyim, 21 felak Cuma günü yapacaksınız. 21 Nas, bu sizi arındırma işlemidir. 7 tane de Ayetel Kürsü ya da 9 tane Ayetel Kürsü okuyorsunuz. Bir suyun içerisine onu üflüyor ve 3 yudumda tüketiyorsunuz. Bu sizin tamamıyla temizleyecek ve bütün enerjilerinizi de yükseltecektir. Bunu mutlaka ve mutlaka deneyin. Seladan önce yaparsanız daha mutlu, daha iyi olmuş olacaktır sizin için. Yükselmek istiyorsunuz ve bu yükselişleriniz net bir şekilde oluşacak. Ve bu yükseliş için biraz Mayıs ayını beklemeniz gerekiyor. Para konusunda, nasip konusunda, bereket konusunda gerçekten çok güzel bir şekilde yükselişleriniz var. Fakat tam yükseleyim derken maneviyatınız düşebilir. Para konusunda yükselirken maneviyatınız düşebilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Hiç kimse için kendinizi aşağıya çekmeyin lütfen. Çünkü güzel zamanlar ve güzel günler artık geliyor. Maddiyatla alakalı özellikle. Bunu çok güzel değerlendirmeniz lazım. Aksi halde tekrardan bu hamleyi, bu parasal gücü tekrardan bulamayabilirsiniz. Şimdi eşiniz, şu anda eşiniz tanımaz hale gelmişsiniz. Bir üçüncü şahıs görebilmekteyim. Ayrıldıktan sonra başka bir insan çıkmış olabilir karşısına yahut veya şu anda başka bir insan var olabilir hayatında. Burada ben üçüncü bir şahıs olarak görebilmekteyim kendisini. Üçüncü kişi çok kötü maddi olarak çöküntülere uğratacak. Kendisi paraya düşkün olan bir insan ve para gücü gerçekten yükselmesini istediği için eşinizi bir basamak gibi kullanacak ve bu basamağa çıktıktan sonra kendisine yol verecek ve pire için yorgan yakmış olacak açık ve net. Keşke yapmasaydım, keşke böyle olmasaydı gibilerinden konuşabilir, pişmanlığı söz konusu olacak. Yani eşinizin pişmanlığı ve ilahi adaleti tattığı bir döneme giriş yapmaktasınız. Niyetleriniz çok iyi. Gerçekten iyi niyet, çok çok temiz bir kalp görebilmekteyim burada. Ve bu iyi niyetleriniz hep sizin başınıza çorap örmüş aslına bakarsanız. Kime iyilik ettiyseniz, kime canım dediyseniz, kime çok fazla değer verdiyseniz o insan size hep kötülük etmiş. Sofranıza kim oturduysa, ekmeğinizi kim yediyse nankörden gelip yediği tabağı pislemiş. Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Büyük bir daha doğrusu sermaye, büyük bir para, büyük bir iş, büyük bir haber, büyük bir teklif, eli kulağında geldi gelecek.
Aralığın sonlarını, bu yılın sonlarını bekleyin. Ve bu yılın sonlarını bekledikten sonra ise düşmanlarınız çoğalacak. Net bir şekilde söylerim, düşmanlarınız çoğalacak ama siz bu gelen teklifi gerçekten kabul edeceksiniz ve bu yükseliş, bu maddi ve manevi olan büyük başarı herkesin gözüne batabilir ve siz kendinize koruma yaptırmanız lazım. Neden? Çünkü çok fazla bir yükseliş insanların gözüne gelecektir ve nazara gelebilirsiniz ki şu anda bile esneyen arkadaşlarım olduğunu hissetmekteyim. Çünkü başımın sol tarafına ağrılar çöktü ve aranızda çok büyük, hanenizin içerisinde çok büyük bir blokaj olabilir ya da sizin kendi üzerinizde farklı bir varlık olabilir. Başıma çok kötü bir ağrı ne yazık ki çöktü. Bu biraz sıkıntılı diyebilirim. Şöyle söyleyeyim, evladınız, arkadaşlar, evlatlarınız ya da evladınız şu anda bir çöküntü içerisinde. Evladınız biraz böyle kendisiyle alakalı karar aşamasında olduğunu görebildim. Psikolojik olarak biraz gelgitleri yaşıyor ve siz onu tanımıyor ya da yeni bir insanmışçasına davranabilirsiniz. Çünkü çok karışık, çok karma ve taş çakrasında tıkanıklık net bir şekilde görünüyor. Ne işe gitmek istiyor, ne yemek yemek istiyor. Her şeyini kapatmış ve iç dünyasına dalmış olarak görünüyor. Kalp bağı ya da işle alakalı olan nasip bağında bir sıkıntı gözlemledim. Fakat bu ne zaman geçecek? Bu ne zaman sonlanacak? Benim evladım ne zaman ferah kavuşacak? Ya da benim evladım ne zaman hayırlı kapıları açacak derseniz evladınız öncelikle size karşı hayırlı bir insan, vefalı bir insan bu şekilde görünüyor burada. Sizden çok razı ve siz de ondan tabii ki de razısınız. Fakat bazı zamanlarda kalp kırıklıkları yaşatabiliyor. Siz ona üzülüyorsunuz ve çok fazla ya tesbih çekmiş ya da nazar duaları okumuş olabilirsiniz, namazlar kılmış olabilirsiniz. Ama bu yakın bir dönem içerisinde en fazla çocuğunuzun geri dönüşüm diyebilirim ben bunu. Güzelleşme ve geri dönüşüm diyebilirim. İş konusunda, aşk konusunda, yuva konusunda, evlat konusunda tamamıyla bir toparlanma söz konusu olacak. Şubat ayında olacak. Şubat olarak görünüyor. Şubat'ın kaçı? 8'i gibi görünüyor. 8 Şubat'ta çocuğunuzun tamamıyla düzelmesi söz konusu olacak. Evet, haberler geliyor. Yavaş yavaş haberler geliyor. Devlet kapısından gelen haberleriniz var. Bulunduğunuz şehirden taşınmak istiyorsunuz farklı bir şehire.
Yapacağınız bir bina var, istediğiniz bir bina. Yapacağınız dediğime bakmayın, yıldıznamede yapacağı bir bina hakkında diye çıkar ve ben bunu kendime doğru uyarlarsam eğer ki alacağınız, değiştireceğiniz bir bina olduğunu söylemek istiyorum ve bu da ayın 15'ine tekamül edecek. Yani 2023 Mart ayının 15'i diyebilirim bunun için. Yeni bir ev, yeni bir hane, yeni bir hayat net bir şekilde sizi bekliyor. Evet, bu aralar içiniz karartılı, bu aralar nefes alma güçlüğü çekiyorsunuz ve bu aralar nörolojik olan hastalıklarınız çok üst safhaya doğru ilerlemiş olabilir. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Kaderinizde kim var arkadaşlar? Bu çok önemli. Kaderinizdeki kişiyi tarif edeceğim. Şimdi kaderinizdeki insan öncelikle üst düzey yönetici, bayanlar için söylüyorum, dişil olanlar için söylüyorum. Hayatınızdaki insan, yani kaderinizdeki insan üst düzey yönetici, amir, memur, yani bulunduğu işin en başında olan şef, bulunduğu işin en başında olan bir insan, size çok değer verecek olan, bir evin bir oğlu olan, babası ya da annesi vefat etmiş olan, kardeşi olmayan bir kişi olduğunu görebildim. Sizden 3 ya da 4 yaş büyük olacak ve kendisinin burcu ile sizin burcunuz çok dost burç olacak ve bununla 2023 yılında tanışım sağlayabilirsiniz. Evliliğe doğru gidecek. Beyefendiler için söylüyorum, eril arkadaşlarım için söylüyorum. Bir bayan var, tanışacağınız bir bayan, sağlık sektörüyle uğraşan, sağlık sektörü ve masa başı olarak görünüyor burada. Masa başı nedir? Muhasebe, öğretmen ya da bir sağlık çalışanıdır. İşinde gücünde olan, altın bileziği olan, mesleği olan bir insan, hanesine bakmakla yükümlü olan bir insan ve size karşı çok saygılı, sevgili olabilecek ufak tefek minyon tipli bir hanımefendi olduğunu gördüm. Bayanlarınki de buğday tenli, geniş omuzlu bir erkek olarak görünüyor. Evet, çalıntı bir eşyanız var. Bir eşyanız, bir paranız evden, haneden çalınmış olarak görünüyor. Çünkü burada eşyalarını çalan hırsız diye yazıyor burada. Şöyle söyleyeyim, bu pazartesi günü işlenmiş olan geçmiş dönemde bir pazartesi günü işlenmiş bu suç ne yazık ki. Ve gerçekten bunu yaptığına çok pişman ama iki arada bir derede kalmış. Şöyle düşünmüş, benim bir takım sıkıntılarım var. Yani sizin duymanız gerek nasıl söyleyebilirim? Sizin duymanızı istemediği bir suçu sizin altınlarınız ya da paranızla kapatmış olan bir insan ve şu anda sizinle birlikte olmayan şeyi aramaya çalışıyor. Hani derler ya böyle salak <laughs> yapıyor diye. Aynen o şekilde salak yapabilen bir potansiyeli var. Eşinizin, arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Boşanmış olan arkadaşlar için söylemek istiyorum ilk önce. Daha sonra devam eden arkadaşlar için söyleyeceğim. Boşanmış olan arkadaşlar, eşinizin umursamaz tavırları, çoluğunu çocuğunu arayıp sormamaları, işte her şeyi sizin üzerinize yıkmaları, siz beddua demeyelim de ah ediyorsunuz. Devamlı ah ediyorsunuz ve ben bu insanın arabasının özellikle sol tarafını görmemekteyim. Yani bir kaza oluşabilir eski eşinizde. Üzülecek misiniz? Hayır. Sevinecek misiniz? Hayır. Nötr davranacaksınız ve bu haberi 4-5 hafta içerisinde alacaksınız. Bunu söylemek istedim. Şimdi birliktesiniz eşinizle. Ve eşiniz şöyle söyleyeyim, bir bayanla beraber. Bir bayan var burada. Hanımefendiler, sizlere söylüyorum. Bir bayan var. Söylediğiniz zaman kabul etmiyor hatasını. Kendinden yaşça bir hayli küçük olan bir insan kabul etmiyor. Hayır diyor, saçmalama, olur mu öyle şey gibi gibi gibi. Ve bunu yapacak bir potansiyelde olan bir kişi değilmiş aslında bu. Ama yakında her şey ortaya çıkacak ve yüzleşeceksiniz. Ve kendi yaptığından çok utanacak. Utancından dolayı ya boşanma davasını kabul edecek ya da o haneden alıp kendini gidecek. Çünkü boşanma davasını kabul etmiyor ve yokuşa süren bir insan. Boşanma davası da gerçekleşecek, merak etmeyin. Yani birden fazla size karşı hataları olmuş ve oluşmuş olan bir insan. Evet. Son olarak şuraya da değineceğim ve ben falımı, yıldıznamemi artık sonlandıracağım. Şimdi ben burada biraz böyle artık sizin yorulduğunuzu, mücadelelerinizi şuraya koyup alıp başınızı gideceğinizi görmekteyim. O kadar çok sıkılmışsınız, o kadar çok bunalmışsınız ki ev işi, çocuk, dışarı işi, çalışma gücü, yoksulluk, ekonomi dert, işte maneviyatla alakalı dert, insanlar ne der, ne yapar? Bir sürü, bir sürü acabalar, soru işaretleri çok var. Ama siz bir müddet sonra kendinizin canınız ne isterse, kendi canınız ne istiyorsa onu yapacaksınız. Kışın atletle mi dolaşmak istiyorsunuz? Atletle dolaşacaksınız. O şekilde dışarıya çıkacaksınız. İnsanların ne düşündüğü, ne dediği, ne sevdiği, ne yaptığı umrunuzda olmayacak. Ben istiyorum, ben beğendim, benim seçimim ve benim kararım diyeceksiniz. Bunu yapın. Bunu yaparsanız çok mutlu olacaksınız zaten. Bundan yana eminim ve kesinim.
Eminim. Ve geri dönmesini istediğiniz sevgiliniz şu anda bir başkasıyla birlikte olduğunu görebildim. Ve o bayan ya da erkek, eril ve dişil dostlarım sizler için sesleniyorum. O erkek ya da o bayan yakın zaman içerisinde bin pişman olarak tekrardan sizin kapınıza gelecek. Merak etmeyin. Arkadaşlar devamlı mikrofona bakıyorum. Mikrofona bakmamın sebebi kapanıyor ve benim bakımım yarıda kalıyor. Ses gelmiyor diye yazabilirsiniz. Çünkü o yüzden bakıyorum, çalışıyorum, devam ediyorum diye şarjı bitiyor çünkü. Evet, sevgili YouTube ailem, bu yıldıznamemi de burada sonlandırmaktayım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki bütün soru işaretlerinize yanıt verebilmişimdir. Dediğim gibi kolektife niyet almaktayım. Kolektifle alakalı bir bakım yapmaktayım. O yüzden birebir uymasını beklemeyin ama birebir uyan arkadaşlarım da olmuş tabii ki nokta atışı yaptınız diye. Sevdiğinizi öğrendim yıldıznameyi ve bakmak istedim. Böyle 4-5 günde bir falan yıldıznameye bakmaya devam edeceğim. Sizlere rehberlik yapmak benim için bir gurur. Gerçekten çok çok seviyorum hepinizi. Alma verme dengelerimizi korumaya devam edelim. Yorum ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür etmekteyim. Abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız çok çok mutlu olacağım. Biliyorum ki benim tatlı abonelerim beğenmeden ya da yorum yapmadan geçmiyorlar. Ben de sizleri çok seviyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.